17, 18, 19,
18, 19, 20.
20. Dur.
Alo?
Selam Şehmuz, nasılsın?
Planladığımız gibi Tekeli rampasından indikten sonra sağdaki ilk tır parkına çektim. İstanbul'a 3-4 saatlik yol. Kafayı vurup yatacağım şimdi.
İyi. Sen dinlen. Yarın yorucu bir gün olacak. Kaç oldu?
25 oldu.
25. <laughs> Kılavuzu gönderdik, yolu açtık. Sana hayırlı yolculuk koçum.
Eyvallah.
Hadi bakayım.
Ver şu mektubu.
Hayır! Hayır abi ne olur.
Boş bir kağıt parçası. Bomboş bir kağıt parçası.
Mektup! Mektup nerede? Nerede mektup?
Dilan'dan bahsettin mi avukata?
O kızda bir iş var.
Bana düşman gibi baktı.
Avukat ismini deftere yazdı. Peşini bırakmaz.
Hayır, bırakın. Bırakın yakamı. Ben yapmadım.
Kim bu ya? Nereden geldi bu ses ya?
Çıkarın.
Gecenin bu saati.
Çıkarın beni buradan.
Bırakacağınıza kaldırın. Kim bu ya?
Bırakın yakamı.
Ha.
Bu ne ses ya?
Ne böğürüyorsun be?
Birader, birader.
Allah.
Ben yapmadım, bırakın beni.
Ya basın tekmeyi
Hey,
Çıkarın beni buradan.
ya.
Murat Bey! Murat Bey!
Açın kapıyı.
Sana ya.
Kesin lan!
Bu vakit konuşuyor ya.
Bırakın beni.
Zıbarın yatın!
Bırakın.
Basarım tekmeyi şimdi ha!
Açık bırakın.
Zıbarın! Yatın hadi!
Ben yapmadım. Hayır.
Murat Bey kalkın!
Hayır!
Korkma! Rüya gördün, sakin ol. Su getirin lan! Sakinleş. Rahat otur, rahat otur. Sakinleş. Derin nefes al. Derin nefes al. Korkma. İlk başlarda olur. İç uyudu.
Yatalım.
Sigara dokunuyor değil mi?
Ben alışık değilim.
Mapusa alışmak için sigara içmek şart değil.
Bana kaç yıl verirler?
Bu kafayla giderse sana çok verirler. Ama rüyanda söylediklerini hakime anlatırsan o zaman işin rengi değişir.
Efer beni. Gurbetiye beke.